Hepinize arkadaşlar, ben Selim ve bugün biraz Stars oynuyoruz. Evet. Burada kimler varmış? Bunlar varmış. Şimdi arkadaşlar. Hı. Hı. Arkadaşlar. Arda nerede kaldı? Dur, Arda silinmiş mi lan? Pet. Ha tamam, silmemiş. Zaten kulübündeymiş. Hı. Başka. Dur bakayım şöyle. Evet. Hiç yeni çıktı arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum size. E, üç, iki, üç tane oynayıp bırakıyoruz arkadaşlar. üç. Söz ama söz. Bırakacağız üç tane oynayış. üç, üç. Ya da dört de olabilir. Yani ben söyleyeyim bırakınca arkadaşlar. Allah Allah. Beni sıkıştırmayın. Bana gelmeyin Allah. Bütün yıldızları onlar alacak. Allah Allah Allah. Git buradan. Gel vermeyin sana. Gel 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 gel. Gelme. Geliyorum bak. Tuzağıma geldin deli. Deli. Bir dakika. Neredesin Alpimo'cum? Orada görüyorum seni. Kıt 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 kıt. Geliyor oğlum, deli misin? Oradan görüyorum seni deli. Tamam tamam. Bomba. Oo, bittiniz erkek. Ya deli misin Dynamike? Öleceksin gel. Bana vurmasın, bana vurmasın. Benim bir sürü şeyim var. Evet. Evet, hayır, hayır. Şu an çok donuyor arkadaşlar, hiçbir şey görmüyorum. Ya internetin çekmemesi yarışı mı var ya? Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyor. Hayır kaç, hayır kaç, hayır bana tuzak kurmuşlar arkadaşlar şu an. Nasıl? Hayır. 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 Aha, Elfimo. Elfimo gel gel. Dile. Hayır, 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 hayır. Aferin sana be. Aferin sana. Al bakalım sana. Gelsin sana bombalar. Aa, bizim bölgemizde duruyor. Bizim bölgemizde duruyor bak bak. Bak nereye saklanıyor. Öyle saklanamazsın işte, ben öldüğüm. Lan biz kazanamayacağız. Gidin buradan. Seni git. Allah. Hayır, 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 hayır. Evet, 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 evet. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Elmas sayımızı alın. Elmas, evet. Kaçın şimdi, kaçın. Aferin size. Kaçın deliler.
Arkadaşlar şu an öldürüyorum, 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 öldürüyorum. Öldürdüm, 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 öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Aldım elması. on bir tane elmasım var. Hemen saklanmam gerek arkadaşlar. Şu an saklanıyorum. Sıfır bitti. Kazandık. İki tane daha tur oynayacağım. Ondan sonra bitti. İki tane daha oynamam gerekiyor. Şimdi gelmiş mi arkadaşlar? Kim gelmiş bilmiyorum. Tamam. Şimdi başka bir karakter seçeyim arkadaşlar. P P anladım. Burada kim var? Rosa var. Başka Penny var. Ve biz arkadaşlar şu an oyuna devam ediyoruz. Şimdi Dynamike mi? Yoksa Bo mu? Yoksa Bo mu? Bence Bo'yu alalım arkadaşlar. Oyuna başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunu ve bunu oynayınca bir de bir tane de oynayacağız. Ondan sonra bitireceğiz. Arkadaşlar şu an şu an ben Bo'yum. Bo'ya gelin. Allah Allah Allah. Bul bul bul. Onlar da hep bul oluyor arkadaşlar. Bizde de bul oldu. Onlar da hep bul oluyor. Yeni bul. Gel buraya gelin. Allah Allah. Ah, gel gel gel. Ha gel. Arkadaşlar şu an geçiyorum arkadaşlar. Ben, ben... Hayır, tuzak kurdum, tuzak kurdum. Gidemezler, gidemezler. Gelin buraya. Ah gittiler. Kaç. Hayır, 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 hayır. Gelme bana. Bana ee, tuzağıma yakalandım. Ay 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 ama arkadaşlar kazanıyorlar. Hayır. Bo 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 bo. Bo. Bunu yakalayın, bunu. Bunu yakalayın. Ya abicim deli, deli misiniz ya? Bunu yakalayın diyorum, siz ne yapıyorsunuz? Ya abicim şunu yakalayın. Yakaladım. Gel, gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah ben ya. Kapıyı kapat ya, hep buradan. Gel gel kaçma gel. Gel seni öldürürüz oğlum. Seni öldürürüz, tuzağıma yakalandın. <laughs> Sen mi kaldın? Sen mi kaldın deli bu? Ama tuzağıma yakalandı deli bu. <laughs> Hay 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 ölme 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 evet. Hayır dur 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 almam gerek çabuk. Hay aldı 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 ay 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 ay. Gelme bu. Bak fena olur. Öldürürüm seni fena ol. Deli bu. Hayır. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen ne yapıyorsun lan? Takımının kazanmamasını istiyorsun galiba. Gel gel. He sen bunları vuralım bunu. Hayır öldü. Ya abicim, abicim ne yapıyorsun? Abicim bu da öldü. Bu çok kötü, deli misin? Hadi şunu öldüreyim. Hayır. Kaçtı kaçtı kaçtı. Bulcum gel lan buraya. Ha böyle sevinirsin işte. Hay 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 hay. Evet sonunda onu öldürdük.
Hadi bu, hadi bu, hadi. Evet. Bizi hiç kimse öldüremez. Bizi hiç kimse öldüremez. Bizi hiç kimse öldüremez. Böyle aklını alayım lan. Böyle aklını alayım lan. Vahaha. Evet, şimdi. Hmm, hangisini alsam? Ee, bunu oynayınca ya da iki tane de oynayalım arkadaşlar. Bunu oynayalım, ondan sonra bir tane de oynayalım, bitirelim. Şimdi Jessie'yi hiç görmedik.
Time to get
Bakalım Jessie ile nasıl oynayacağız. Arkadaşlar bakalım. Başlıyor. Başladı. Brawl Stars. Allah, bittik.
build and brawl.
Arkadaşlar onlarda dev var.
Where will I put my friend?
Dev var onlarda arkadaşlar şu an. Şu an onlarda dev var arkadaşlar. Dev hiç ölmez. Aa, Jessie çok iyi savaşıyor şu an. Devin iki canısını gitti. Gel gel gel, kaçma gel. Oğlum deli misin lan? Artık geliyorsun lan. Oğlum gelmeyin şuradan baba baba. Oradan da doğrudan aldım. Gelme lan. Gelme bak.
Don't mess with Jess.
Bak orada saklanıyor. Deli misin oğlum, deli misin? Görüyorum seni bak, orada dev var. Hani dev? Aha. Dev saklandı mı? Aha dev orada. Oo.
Where will I put my friend?
Gel gel kaçma deli. Deli misin oğlum? Hayır gel devciğim, gel gel. Öldüreyim seni kafasını. Kafasına vuracağım ben. Hayır git. Baba orada saklanıyor lan. Bakın aha dev suda. Devi öldürmem gerek şu devi. Gel gel. Aha suda müzikçi var. Hayır ikinizi öldürdüm ikinizi. Gel gel.
Technology.
Beni hiç kimse öldüremez oğlum.
Where will I put my friend?
Beni hiç kimse öldüremez oğlum. Adamın aklını alayım lan. Adamın aklını alayım lan. Gidin lan. Adamın aklını alayım lan adamın. Adamın aklını alayım lan ben. Böyle neymiş adamın aklını aldı. Aa, aa, oo, beni zaten arka. Aa görevim tamamlanmış. Bakalım kaç elma.
Time to get constructive.
Ya ama neyse. Bonus kutuya çok az kaldı ama bonus kutudan arkadaşım dedi ki hiç kimse hiçbir şey çıkmıyormuş arkadaşlar bonus kutudan. Bonus kutu hiç güzelliğimiz mega kutular. Hep arkadaşlar bana hep mega kutulardan çıkıyor. Bak. Aha.
Abicim şimdi olmaz. Kayıttayım abicim. Ha. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer savaş topu yapalım. Yine oynayalım. Ondan sonra hesaplaşma oynayacağız ve bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an... Aha, aha bittik bittik devler var. Ama ben devleyi ne yapıyordum?
Where will I put my friend?
Öldü Allah. Ama onlarda Dynamike var. Bittim abicim. Abicim devleyi de şanslı abicim. Dynamike çok zor. Abicim. Dynamike'nin koyması kalmadı ve ben. <gasps> Abicim ölmem ama. Öleyim de kazanayım abicim, kazanayım.
Build and brawl.
Beni hiç kimse öldüremez. Bana ver topu. Al, ben istemiyorum topu. Al bakayım. Gel gel dev gel. Gel kaçma deliciğim gel. Aa, onu öldürdün ama beni öldüremez. Ne oldu arkadaşlar? Demiştim. Kaynağı kayn.
Where will I put my friend?
Aha, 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 görmez olduk, görmez olduk. Bizi göremiyorlar. Bizi göremiyorlar. Göremiyorlar. Bizi göremiyorlar.
Where will I put my friend?
Bizi göremiyorlar. Göremiyorlar, bizi göremiyorlar. Evet, görüyorlar. Kazandık. Ne oldu arkadaşlar? Demiştim ben. Aa, kazandık.
Time to get constructive.
Evet, bir tane oynayalım bakalım. Evet, ne oynayalım? Tabii ki de hesaplaşma. Ee, iki tane hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Neyi deneyelim? Ee, hesaplaşmada Penny mi denesek? Yok ya, yine siz Jessie deneyelim. Jessie ile çok iyi oynuyorum artık ben arkadaşlar. Jessie güzel mi? Oo, şansımıza arkadaşlar bir sürü kutu geldi şu an bize. Şansımıza. Abicim hemen aç. Hemen aç arkadaşlar. Bir sürü kutuya bütün adamlar gelebiliyor arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Bakın şimdi adam gelecek hemen. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Aha, gördünüz mü arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hemen adamlar geliyor bir sürü kutu yerlerine. Hemen almam gerek. Hayır hayır, onu atacağım. Arkadaşlar hayır. Aldım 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 aldım.
Where will I put my friend?
Ay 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 ay. Açsana bana. Ay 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 ay. Aha. Bibi'ye vurdum. Hayır.
Oh no, you didn't.
Abi. Vur lan. Gidin lan buradan. Hayır ay. Lan niye bekliyorsun arkadaşım, deli misin? Arkadaşlar. Adam deli çıktı. Arkadaşlar adam deli çıkmasaydı kazanıyordum aslında.
Time to get constructive.
Adam deli çıktı. Deli sanki. Şimdi başka bir şey alalım.
Ben boğuyu almak istiyorum abicim.
Day and night cannot dwell together.
Boğuyu alalım arkadaşlar. Ve oyuna başlayalım arkadaşlar. Tamam, bunu da oynayınca bitireceğiz arkadaşlar.
I am guided by the spirits.
Çünkü çok da çekilmiyor bu tabletle. Ne? Ver onu bana. Onu da ver. Bana ver. Bana ver. Onu da ver çabuk. Çabuk ver. Balle geldi. Balle geldi. Balle çok güzel arkadaşlar. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Is clear.
Hayır, hayır, hayır. Git, git, git. Kutuyu al çabuk. Kutu, kutu, kutu. Kutu geliyor. Aç, aç, aç. Bir geliyor, bir geliyor, bir geliyor. Koş, koş, koş. Ateş et, ateş et. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
My mind is
Böyle hiç kimse öldüremez. Böyle hiç kimse öldüremez.
Arg.
Böyle hiç kimse öldüremez. Orada mı lan? Geliyor mu lan?
My mind is clear.
Aha görüm görüm görüm. Orada gitti. Allah. Korktum lan. Geliyor mu lan? Geliyor geliyor. Arkadaşlar saklanma yeri var burada. Hemen saklanalım.
My mind is clear.
Çok sessizim arkadaşlar. Bakın hayır. Hayır buldu beni. Hayır buldum. Hayır hayır. Buldu beni. Git buradan, git buradan. Hayır hayır.
My aim.
Hayır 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 hayır. Gidin buradan, gidin. Ha, arkadaşım geldi. Arkadaşım onlar bana vurdu. Onlar bana vurdu. Ölmek üzereyim arkadaşlar. Saklamayı bulmam gerek. Saklamayı. Ha Belle Belle. Belle var orada. Belle. Hayır hayır, iki tane Belle var. İki tane Belle var.
My mind is clear.
Kaçtı. Oh be. Ha, şurada bir var. Şurada bir. Hayır hayır, öbür Belle. On, on bir tane kupası var, olmaz. Oraya gitmek zorundayız. Hayır hayır. Hayır hayır Belle hayır. Hayır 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 hayır. Allah bittik bittik bittik. Arkadaşlar şu an Belle bizi bir vuruşta indirebilir. Poco da bir vuruşta indirebilir. Çünkü onların on üç tane falan şeyi var. Onlar arkadaşlar. Ah, ah, al onları çabuk. Aferin hayır. Hayır hayır hayır. Ölmek üzereyim, ölmek üzereyim, ölmek üzereyim. Arkadaşlar şu an ölmek üzereyim. Arkadaşımı beklemem lazım.
There is much to learn.
Ama yine de kupa kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar.
Fight for peace.
Bu videomuz da bitti arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız ve bildirim açmayı unutmayınız ve sizi çok seviyorum. Görüşürüz.